Beyler sürekli koşalım mı bir yerlere? beş duelistiz ya.
Olur.
Aa!
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Hadi bir de çıkalım. Bir de koşalım gelin B'de. beş dueliste neler yapılabilir? Welcome to five duelist, hiçbir şey. Ananı Allah. İbo sakın buraya koyma. Arkadaşlar sadece koşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben galiba Neon'la koşuyorum. Benim the best partnerim Neon bu saatten sonra. Aa.
Lan dur.
Oğlum ne yapıyorsun? Alo. Ekolara koşuyorum, korkmuyorum. Double door,
Spike ortada
Double door, double door.
double door.
Dumbledore, Dumbledore.
Koşun lan, koş koş. beş duelist her yerden peek atarsan ne olur adlı videoya hoş geldiniz arkadaşlar.
Ya Jet nasıl koruyorsun sen beni ya?
Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor, herkes ölüyor.
ayakta kalan son oyun.
Ne bekliyordunuz? Olacak en büyük şey buydu. O zaman böyle aldım ki. Şimdi Ninja Defuse'u izleyin.
Ninja, ninja.
Seviliyor yazsanıza, seviliyor yazın. C'de C'de operatör seviliyor yazın.
Çöz lan.
Nasıl ya?
Ah be abi.
Of arkadaşlar, o adamı var ya piklemek yerine otursam çözermişim ya. Ah lan. Buramın. Ben buradan bu arada piklerim. Onu yapıştırırım, kaçarım. Baksana bizim Phoenix nerelere koşturuyor. Bunlar A'ya gidecek ha bu arada.
Aa, aa, aa.
Koş koş A. A A koş. Gelin arkasından gidelim hepsinin. Ha, öldü. Güzel.
Adam T-Base'de bekliyor.
Kayıp verdik. İkinci kaybı da verdik.
Spike yerleştirildi.
Şimdi çürü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet saklan oraya Jet.
Bu ne? Oraya çekecek he. Şimdi girecek içeriye.
Yakıştıramadım.
Ne görecekler?
Allah kahretsin seni. Kazmatör seni. Ya. Aha vurdu lan. O bir de geri gidiyor.
Spike ortada düştü.
Ultisini korumaya gidiyor ha.
C, C, C.
Kardeşim öldü.
Phoenix ar.
Ah lan. Yorun amacı ne? Duelistler nasıl pusar adlı videoya hoş geldiniz.
Ne? Ne? Oğlum adamı ultide vurdu. Artık agresif oynamanın sırasının da sırası geldi. Burada niye can çekmedin diyenler var. Hemen açıklayayım. Orada can çekerken yolda yakalanıp ölmek istemedim. Kaçmak istedim. O yüzden arkadaşlar hızlıca. Adam vurdum kaçtım. Okey, sayı avantajı bizde. Eyvallah. Al işte. Bir canı var. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Oğlum var ya beş duelist değil. Her yerden koşuyoruz. Baksanıza olaya. Bir berber bir berbere gel beraber. Hop flash atıp pikleyelim demiş.
Ne görecek?
Yani bu nasıl bir flash'tır kardeşim? Bana anlatsana ya. İsyan geriye. What the
Bir düşman kaldı.
fuck? Oğlum harbiden her yere koşuyoruz. Oha adam window altında.
Hello.
Yemin ederim deli dana gibi oyun oynuyoruz. Baksana tipe. Vandal gibisi yok bak. Çok ciddiyim, vandal gibisi yok arkadaşlar. A mı lan?
Ya.
Aa. Sen görmüyorsun onlar A'da.
Aa boş oğlum.
A'dalar A'da, sen görmüyorsun. A başa diyor. Valla bastım ultiye gidiyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Windows'da biri var bu arada. Varsın mı lan o?
Geliyor.
Yo.
Spike yerleştirildi.
Aa bomba kurmuş. Bunu oraya atmayacağım ya. Arkamızda biri vardır diye öyle düşünüyordum ama tam olarak şu anda fikrim değişmiş bulunmakta ve bu blind'da hiç kimse yok. Adam kapıyı açtı, güzel. Nereden baksan flashback atar yani oradan.
Bir düşman kaldı.
Asla açılmam.
Long.
Ahaha flashback geliyor. Ahaha gelemedi.
Versene o silahı kanka. Reyna.
Dolduruyorum.
Atar mısın Reyna? Teşekkürler.
Adam gibi rica edince veresim geldi valla. Valla A'ya koşalım bence.
Dolduruyorum.
Birileri bir yerlerden geliyor gibi. Aha. Aha ile aldım. Aha ile aldım. Jetteş atteş. Bir Q hakkım daha var.
iki iki ananı.
Vurdum çektim Q'ladım. Kur bombayı kur. Geliyor. Bana bakmayacak. Yerim çok iyi.
<laughs>
Fuhu. Nice lan.
Yük kalmadı. Bir düşman kaldı.
Bela salar mısınız? Bunu alalım da. Şekil vuruş yaparız arkadaşlar. Bekleyin. Hazır mısınız şekil vuruş görmeye?
Beyler buna bela veriyor muyuz?
Evet.
Bir daha C'ye koşabilir miyiz hep beraber? Ya da A'ya falan böyle beş kişi flash atarak. Teşekkürler. Arkadaşlar şimdi bir C'ye girişimiz var, bir de çıkışımız var adlı round'a hoş geldiniz. Hazır mısınız? First flash'ı ben attım.
Gözlerini kapatalım.
Zı. Koşun arkadaşlar. İkinci flash'ı da ben atıyorum. Oğlum en önden ben mi koşacağım?
Ne görecekler?
Ne, ben duelist mi oynuyorum?
Sağ.
Oo son anda. Ha, onun vandalı var, dur. Ha, emcikledi vandalımı. Sorun yok, canı sağ olsun, ne yapalım. Bir berber bir berbere gel beraber tıraş olalım. Ya arkadan geliyor ya B'den geliyor. B'de görünmediğine göre arkadan geliyor. Double'lara da girmiş olma olasılığı var ama galiba arkadan geliyorlar. Bence long'a doğru gidiyorum. Oradan daha fazla kill toplamam gerekiyor çünkü şu an videodayım. Ne kadar kill toplarsam o kadar zınk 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 hoş görünüyor.
Yat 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 yat. Dur dur. İzle tek.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şu an videodayım. Ne kadar kill toplarsam o kadar zınk zınk. Kaç lan, zaman oyna kaç. Oğlum öyle kaç. Ana kaçmaya bak. Lan kaç lan. <laughs> Kaç ama. Oğlum az daha oyalasaydın lan, çözdü lan. Daha çözemedi.
Ya yok.
<laughs> Helal lan Neon. <laughs> Çok iyi ha.
Kanka kaç dedin kaçtım.
Kanka eline sağlık, Allah çok iyi kaçtın. C'yi çok zorladık. A'ya gitme vakti geldi. Aha satchel atıyor. Oo en sevdiğim. Satchel atan duelist, dash atan duelist en sevdiğim duelisttir bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bunu itiraf edebilirim. Bu adamlar kaçıyor. Oh bomba da attı. Yarasın tosunuma her yere baktık.
City city city.
Ama birinin daha bir şey daha yapması lazım. Benim hiçbir skillim kalmadı. Neyse tamam, ben vurdum adamı.
Gel gel gel.
Hiç sorun yok. Ne giriyoruz lan site'lara? Hayda bir girişimiz bir çıkışımız var diyorum size, inanmıyorsunuz. Bak girdim çıktım. Alın size dünyanın en iyi flash'ı. Evet onu öyle atarsan ama dünyanın en iyi flash'ı yalan olur.
Oha!
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Kapılar mapılar. Burada biri olabilir ha. Ha ne oluyor? Ben hala nasıl yaşıyorum burada? Yoru ulti açacak.
Bence long.
Yoru'yu ultide vurmadım bir daha.
Düşman kaldı.
Sıradaki gelsin.
Allah! Öldük.
Gözlerini kapatalım.
Bombot var gerçi, ısıramaz.
Ne görecek?
Ha bir de onu mu attın? Oğlum senin sürünü de deşerim, flash'ını da deşerim. Kafama atacağın flash'ı koşarak deşerim. Delirtmeyin lan beni. Öylesin lan ben. Koşarım lan her yere. Bir mermim var oğlum. Bir mermiyle ne koşarım? Koşarım lan ben her yere. Her
Bir düşman kaldı.
Enayi.
Saldıranlar kazandı.
Leon'cum bu harika oyun için teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bu deli bölümde sonuna geldik. Yoruyu nasıl vurduğumu hala emin değilim. Videonun tekrarını izlerken bakacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Twitch'te canlı yayınlar açıyorum. Açıklamadan gelebilirsiniz. Bir de alırım bir like. Bir like atın da. Yorum da atın da. Tamam, abone olmayın tamam ya. Like'la yorum atın ya. Görüşürüz chat.